Bir nokta Sivas'ın plakasıyım.
bir elli sekiz.
Evet.
Ben de Sivaslıyım bu arada.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Neresinden?
Divriği sen.
Ben de Divriği ama.
Oha.
Evet.
Benim akrabam çıktı, ben gidiyorum.
<laughs> Hangi köy? <laughs>
Butona hoş geldiniz. Buton bir hızlı flört programı. Katılımcılar birbirleriyle tanışıp sohbet ederler. Ortadaki buton kırmızı yandığında her iki katılımcıdan biri düğmeye basarak flörtünü bir başka kişiyle değiştirebilir.
Bastı git buradan.
on dakika sonunda katılımcılar düğmeye basmazlarsa bir sonraki randevularının tamamını biz karşılıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
İsmim Fırat.
Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk.
Cansın benim ismim.
Cansın. Kaç yaşındasın Cansın?
yirmi dokuz yaşındayım sen.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten yirmi dokuz yaşındayım.
Hiç göstermiyorsun.
Aynen herkes öyle söylüyor. Bence de öyle. Özellikle de makyaj falan yapmayınca böyle yirmi yaşında falan gösteriyorumdur muhtemelen.
Ben yirmi altı yaşındayım ya.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul Merter. Sen?
Ben Beylikdüzü tarafında yaşıyorum.
Beylikdüzü tarafındasın.
Okuyor musun?
Yok, çalışıyorum. Ticaretle uğraşıyorum. Tekstil işi.
Tekstil güzel. Benim babam da tekstil işiyle uğraşıyor.
Nerede?
Her yerde.
Her yerde.
<laughs>
<laughs> Sen okuyor musun? Yok, okuyamazsın. Çalışıyorsun. Nerede?
Benim okulum yani üniversite neredeyse on sene öncesinde bitti zaten. on senedir de bir lojistik firmasında aynı yerde çalışıyorum.
Güzel. Neler yapıyorsun boş zamanlarında, nelerden hoşlanırsın?
Boş zamanlarımda ya biz çok geniş bir aileyiz ve böyle arkadaş çevremden çok kuzenlerim olduğu için kuzenlerimle arkadaş gibi takılıyoruz genelde. Genelde onlarlayım. Bir yerlere falan gidiyoruz, işte plan yapıyoruz. Yurt dışına gitme planımız var şu anda öyle falan. Senin?
Güzelmiş. Biz de mahallede çocuklarla oturuyoruz.
<laughs>
<laughs> Boyun kaç bu arada?
Nereliyim ben? İlk önce onu sor.
<laughs>
<laughs>
Nerelisin sen?
Sivas.
Aa,
Bir nokta Sivas'ın plakasıyım.
bir elli sekiz.
Evet.
Ben de Sivaslıyım bu arada.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Neresinden?
Divriği sen.
Ben de Divriği ama.
Oha.
Evet.
Benim akrabam çıktı, ben gidiyorum.
<laughs> Hangi köy? <laughs>
Hangi köy? Çakmakdüzü köyü diye geçiyor. <laughs> Bunu yayınlamasın.
Ben pek bilmiyorum. Sonradan zaten isimleri değişmiş ama o zaman sen esmersin muhtemelen.
Evet esmerim.
Boyun da çok uzun değil diye tahmin ediyorum.
Kaç tahmin ediyorsun?
bir yetmiş üç maksimum.
Bilemedin.
Boyun kaç?
bir doksan.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Hiç bu kadar uzun Sivaslı erkekle tanışmamıştım daha önce. Evet, güzel.
Ama doğru, benim amcamlar falan da çok kısa.
O zaman senin genlerin iyi.
Evet, biraz iyi.
Benim değil. <laughs>
<laughs>
Fiziksel özellikler sizin için önemli mi?
Ya her insan için önemli bence fiziksel özellik. Hani buna hiç kimse hayır diyemez.
Biraz mantıksal bakıyorum buna. Evlenmeyeceksem genetik özelliklerine çok çok bakmam. Yani çocuğuma geçmeyecekse çok da umurumda değil açıkçası.
Benim umurumda ya, yalan söylemeyeyim. Yani hani dış görünüş denilen bir şey ne?
Bir de şöyle bir şey var. Benim kuzenlerim her zaman yani sevgili olduğum kişiler için şey derler. Uf, sen çirkin mi seviyorsun? Neden sen hep böyle çirkin insanları seçiyorsun gibi yorumlarda bulunurlar.
Ama güzel kızların öyle bir şeyi var. Çirkin sevgi edası falan var hani. Aldatmaz etmez sabırları falan oluyor belki.
Hani benim gibisini buldu beni bırakmaz diyor.
Belki yani altta yatan sebep nedir bilmiyorum ama hoşuma gidiyorlar. Yani karakteristik böyle yüzü olan insanlar hoşuma gidiyor genelde. Böyle çok yakışıklı falan değil. Tabii onlara da bakıyoruz ama bakılır.
Bakılır. <laughs> Evet, bakılır.
<laughs>
Sen Cansın'ı nasıl buldun?
Güzel yani şu an tam yüzün tamamını göremediğim için ama güzel yine de. Diksiyonu falan iyi yani.
Ben çok hızlı düşünürüm ve çok hızlı konuşurum maalesef ve yorarım bazen hatta karşımdakini.
Tahmin edebiliyorum.
<laughs> Böyle hani.
Hangi burçsun?
İkizler burcuyum ben.
Tahmin ettiğim gibi.
Sen?
Terazi.
Ben burçlara inanmam. Yani sadece kendi burcuma inanıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Evet.
Benim de ilgi alanıma giren bir şey değil bu arada.
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
Benim iki iyi arkadaş olabilmek öncelikle.
Ya beraberken sıkılmayacak birisi aslında.
Benimle sevgili olmayı düşünür müydün?
Yani biraz daha tanımadan bu konu hakkında net bir şey söyleyemem.
Peki sevgilin TikTok çekerse bundan hoşlanır mısın, hoşlanmaz mısın?
Yani çok takılmam hani çekeceği içeriğe falan bağlı.
<laughs> Kırmızı bayrağın nedir?
Gece hayatının çok çok fazla olması.
Anladım. Sorularım bu kadar.
Kaç tane dövmen var?
Bir tane, iki tane diye söylüyorlar ama bu bir aslında, yani bir cümle burası.
Yani ne yazıyor peki?
İyinin sınırında ve kötünün sınırında yazıyor.
Güzel dövmeymiş.
Sevgilinizin flört döneminde sizi aldattığını öğrenirseniz ayrılır mısınız?
Ben aldattığını öğrenirsem ayrılırım.
Ben de ayrılırım ya. Ben... En son ne zaman bir ilişkin oldu?
Altı ay önce. Senin?
Benim bayağı oldu ya. Görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz, bay bay.
Düşüncelerini alalım.
Yani öyle konuşulabilir birisi ama böyle çok çok muhabbet uzun sürmez gibime geldi. Yani ortalama bir şey, yani böyle onda, ortalama da değil aslında, onda üç gibi falan benim düşüncem şu an onun için, evet.
Şöyle. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
İsmin ne demiştim?
Cansın, Ecem benim adım sen.
Cansın Ecem. Yani Ünal.
Senin adın ne? Kaç yaşındasın?
yirmi dokuz.
Aa güzel, ben de yirmi dokuz yaşındayım bu arada.
Sen de yirmi dokuz yaşındasın. Sen hiç, yani tam gözleri görmüyorum da hiç göstermiyor gibisin ama.
Evet, genelde göstermiyorum, onu söyle, bir önceki arkadaş da öyle söyledi. Nerede oturuyorsun peki?
Zeytinburnu. Doğma büyüme.
Ne iş yapıyorsun?
Makine mühendisiyim.
Zekisin yani.
Ya bağdaşlaştırmaya gerek yok ya. Zekim evet ama hani makine mühendisi olduğum için değil.
Yani bir zeka gerekiyor işte.
E tabii canım. Sen nerede yaşıyordun?
Ben Beylikdüzü'nde yaşıyorum.
Aa, ya hiç Beylikdüzü'ne dair de bir şey bilmiyorum aslında ama.
Evet, bir şey yok aslında. Peki herhangi bir hobin var mı?
Kitap okumak, manzaraya karşı bir şeyler içmek, basketbol olabilir bir zamanlar. Masa tenisi spordan devam edecek olursak.
Güzel.
Müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Aynen, bu da benim çok sevdiğim bir şey. Ben müzik bağımlısıyım. Peki dans edebiliyor musun?
Hayır. Ya ama neden edemiyorum? Alkol tüketemiyorum.
Alkolle dansın ne alakası var?
Hayır, rahatlamam lazım ki biraz. İnsanlar genelde rahatlayıp biraz daha şey. Ben çok geriliyorum. Bir de biraz takıntı gibi. Eğitimini almadığım bir şeyi ben böyle ulu orta yapmayı sevmiyorum.
Bende de var. Ben de Latin dansları yaptım ve kafama göre yapıyorum. Şu anda partnerim olmadığı için yapamıyorum.
Öğretirsin artık eğer böyle ufaktan.
Boyun kaç?
bir seksen.
bir seksen güzel.
Senin?
bir elli sekiz.
Üstünde ne var?
Yeşil bir gömlek. Böyle salaş bir gömlek.
Keten mi?
Keten evet.
Tamamdır. Gözlerin ne renk?
<laughs> Ela. Yok Ela değil pardon. Kahverengi.
Sence benim gözlerim ne renk?
Renkli değil de Ela gibi ya sanki. Öyle hissettim.
Biz sana fotoğrafını gösterelim.
Okey. Çok iyi olur. <laughs>
Yeşil benim gözüm ama.
Yeşilmiş evet.
Hangi fotoğrafım?
Güzel bir fotoğraf ya, merak etme.
Hmm.
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
Çok iyi iki arkadaş olabilmek.
Ben yanında böyle kasıntı olmayacağım bir insan arıyorum.
Arıyor musun?
Evet. Yani arayış içerisinde de olmasam burada ne işim var aslında?
<laughs> Bilmem.
<laughs> O biraz saçma olur değil mi? Ben ilişkiye kapalıyım deyip burada <laughs> durmam.
Niye ben flört etmeyi çok severim mesela yani. Bu arada bayağı flörtözüm.
Hmm. Kötü gibi gibi.
Kötü mü?
Yani flörtöz karar veremedim. Çünkü evli bir çift arkadaşım var. Beraber bir yere gidiyoruz. Böyle işte karısı dürtüyor benim arkadaşım. Ahmet Ahmet kızın göte bak göt. İşte pantolona bak. Ya bu biraz absürt bir nokta ama <laughs> hani bunlarınki saçma. Karar veremiyorum ya gibi.
Anladım. Sosyal medya çok kullanır mısın?
Sosyal medya bir Instagram'ım var.
Bunu kullanmam çok cringe bence dediğim bir şey var mı?
TikTok.
Anladım.
TikTok kullanmak bu arada. Benlik değil. Ortamı ben.
İzlemek?
İzlemek olabilir.
Var benim. Çekiyorum da TikTok.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Aynen.
Allah.
Ama hesabım kapalı. Kendi içimde böyle orada eğleniyorum.
Konuştuğunuz kişinin Instagram'ının açık veya kapalı olması sizin için önemli mi?
Yok, hiç hiçbir etkisi yok.
Benim için değil.
Aynen. yüz elli tane takipçisi olsa ne olacak? İçin rahat mı edecek? Saçma ya.
Kesinlikle katılıyorum. Benim de çok umurumda değildir.
En son ilişkinizden neden ayrıldınız?
Ben ayrılmadım, benden ayrıldı. Yani bilmiyorum neden ayrıldığını. Hala bilmiyorum, çözemedim. Evet.
Değişmiş. Benimki de <laughs> eski kız arkadaşım şehir değiştirdi.
Benimki ülke değiştirdi bu arada. Belki o yüzden öyle bir şeye girmiş olabilir.
Belki. <laughs> Küçük bir ihtimal. <laughs>
Evet. Yoksa beni seviyordu yani bir sene.
Hmm.
Bir ilişkim vardı.
Ne güzel. Eskiler mazide kaldı ama.
Kesinlikle.
<laughs> Son bir soru. Kolye hakkında ben şu an mesela o dine mi mensupsun yoksa süs aracı olarak mı takıyorsun?
Bu dine mensubum.
Ne güzel. Çok güzel. Ben sorumu sordum. Var mı sormak istediğin?
Beni date'e bir yere götürsen nereye götürürdün? Sordum.
Bir kere deniz olması lazım. Deniz muhakkak görmesi lazım bir. Bir de hoş, soft müzik. Hani böyle bangır bangır müzik çalan yerlerde sohbet etmekten hiç haz almam.
Güzel. Tam oturmak istediğim gibi bir yer tarif ettin.
Evet, çok güzel bir yer zaten.
Beğendim.
<laughs> O hayaldeki yer bile çok iyi.
Bu kadar benim başka söyleyeceğim bir şey yok.
Teşekkürler. Ben yapıyorum. Böyle bir şey yaptın ki.
Adios.
<laughs> Adios Panchos. Panchos muydu?
Yo değil ama.
<laughs>
<laughs> Bu çocuk gerçekten oturup böyle saatlerce konuşabileceğim birisi kesinlikle. Bayağı da konuştuk. Akışkan bir sohbeti var kendisinin. Kafa yapısı olarak beğendiğimi düşünüyorum. Umarım uzundur ya. <laughs> Bu olabilir. Geldin mi ki?
Çok sessiz geldin ama. Ürküyorum ben zaten, gözlerim kapalı baksana. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Nasılsın? Ay, çok İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Nerelisin?
Anne tarafım Ermenistan, baba tarafım Sivas. Sen?
Erzincan.
Uzun boylu musun?
bir seksen üç.
Esmer misin?
Esmer.
Gözlerin renkli mi?
Değil.
Ne işle uğraşıyorsun? Okuyor musun?
TikTok ajansında çalışıyorum.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Ne olarak çalışıyorsun TikTok ajansında?
Danışman olarak.
Anladım. Üstünde ne var?
Siyah bir tişört var.
<laughs> Ayakkabıların.
Beyaz bir ayakkabım var.
Üniversiteyi nerede okudun?
Üniversite okumadım. Liseden sonra e, okumama kararı aldım.
Anladım. Dans edebiliyor musun?
Bir tek halay çekebiliyorum. <laughs> Yani.
<laughs>
Cansın'ı nasıl buldun Oğulcan?
Göz kapalı bütün her yeri kapatmış gibi.
Biz sana gösterelim.
Güldü, ben duydum. <laughs> Ya.
<laughs> Hayır, o şey karşı cinsle alakalı olumlu veya olumsuz şeyleri söylemeyi hep arkasından söylüyorum.
Sen sor o zaman sorularını tanımak için.
Hayvanları seviyor musun?
Genelde evet, hayvanları severim. Köpekleri çok severim. Sen?
Ben benim var bir tane köpeğim var. Cem Yılmaz mı yoksa Feyyaz Yiğit mi desem?
Ben Cem Yılmaz'a gülmüyorum, onu söyleyebilirim.
Feyyaz Yiğit'e gülüyor musun?
Hayır.
Okey.
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
Yani dürüst olması herkesin klasiktir. Bana tahammül edebilmesi.
Neden? Ne tahammülsüzlüğün var sence?
Çünkü olur olmadık şeylere sinirlenebiliyorum.
Anladım. Sinirli misin peki?
Ya çok sinirlenilecek bir şeyi çok sakin karşılayabiliyorum. Çok sakin karşılamam gereken şeyi de çok sinirlenebiliyorum, abartabiliyorum. Bir dengesizlik var.
Bir dengesizlik bende de var ama o kadar ben mesela çok çok sinirlenmem. Ben de çok zorumdur bu arada.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Oğulcan zorla konuşuyormuş <laughs> gibiydi. Sanki biri arkasından silah tutuyor gibi. On üzerinden iki. Bu kadar.
O zaman bize kimi seçtiğini söyle. Biz de önce seçmediklerini sonra seçtiğin kişiyi çağıralım.
Ben iki numarayı seçtim. Evet, bir ve üç elendi. Gelsinler. Ne kaybettiğimi görmek <laughs> istiyorum.
Merhaba tekrardan.
Merhaba. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Nasıl geçti diğerleriyle?
İyi, senden iyi <laughs> diyormuşum böyle.
Tahmin edebiliyorum.
Ne düşünüyorsun peki?
<laughs> Dediğim gibi yaşını göstermiyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra iyi, hoş.
Fırat sence seni seçti mi?
Bence seçmedi gibi.
Neden seçmedi?
Memleket avantajını kullandık herhalde, bilmiyorum.
Yok ya, ondan değildir. Bilmiyorum seni seçtim mi seçmedim mi.
İşte ben de yani o bilmiyor, ben nereden bileyim? Görüşürüz.
Bye.
Aynısı geliyor. <laughs> Aynısı geliyor. Nasıl buldunuz bu kadar aynı insanı?
Merhaba tekrar.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Sende böyle bir Ankaralı havası var. Neden bilmiyorum ama.
Ya Erzincanlılara daha çok benzetiyorlar yani.
He.
Memleketimi taşıyorum.
Doğu, doğru.
Sence seni seçti mi?
Beni mi? Yok.
Neden seçmedi?
Bilmiyorum, o etkileşimi yakalamadık bence.
Evet, doğru. Doğru tahmin. Seçelim. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Merhaba.
Oturayım mı böyle direkt çökmeye geldim ama.
Sende burun estetiği mi var?
Var.
Ünal sence seni seçti mi?
Eğer <laughs> onu bilmiyorum ya.
Seni seçtim ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elini sıkıyormuş. <laughs> Teşekkürler beni seçtiğin için.
Tebrik ederim. Bayağı da özgüvenlisin. Onu da çok beğendim.
Evet biraz var o ya.
Sizi bir match olarak kabul ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet.
<laughs> Herkese teşekkür ederim. Bravo.
<laughs> Ben de teşekkür ederim hepinize.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Gidebiliriz.
Sağ olun. <laughs> Şöyle ben direkt kalktım.
Welcome.